Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve lekad mekkennâkum fil ardı ve cealnâ lekum fîhâ ma'âiş qalîlen mâ teşkurûn. Ve lekad halaknâkum thumme sawwarnâkum thumme kulnâ lil melâiketi iscudû li Âdem fesecedû illâ iblis. Lem yekun mines sâcidîn. Sadakallahul azim. Aziz müminler, Allahu Teala insanoğlunun yaratılışını bize anlatıyor. Birilerinin dediği gibi insanın evrim geçirerek maymundan olmadığını ve lekad halaknâkum diyerek Rabbimiz nasıl yaratıldığımızı bize haber veriyor. Onun öncesinde ise ve lekad mekkennâkum fil ard buyuruyor. Şimdi eğer biz, yani bir beşer bu Kur'an'ı yazmış olsaydı bu cümleyi iki ayetin yerini değiştirirdi aziz müminler. Çünkü bir sonraki cümle, bir sonraki ayet Allahu Teala insanın yaratılışını söylüyor, anlatıyor ama ondan önce sizi yarattık, dünyaya yerleştirdik ve geçim sağlamanız için diyor size imkanlar verdik orada. Ne az şükrediyorsunuz. Daha yaratılış aşamalarını anlatmadı Rabbimiz. İblisle olan, Adem Aleyhisselam'ın iblisle olan durumunu anlatmadı ve buyuruyor ki sizi yarattık ve dünyaya yerleştirdik. Geçim sağlamanız için de size imkanlar verdik. Ne az şükrediyorsunuz. Şimdi bakınız aziz müminler. Ne az şükrediyorsunuz cümlesinin akabinde Allahu Teala iblisi önümüze koyuyor. Şükürsüzlüğün sembolüdür iblis. Dolayısıyla şükür bizim Adem Aleyhisselam ya da iblis tarafında olup olmadığımızı gösteren bir göstergedir. Delildir. Ne kadar şükrediyorsak Adem Aleyhisselam'ın yanında ve tarafındayız. Ne kadar az şükrediyorsak işte o zaman da nankör olan iblisin yanındayız demektir. Ve dolayısıyla aziz müminler, ne kadar az şükrediyorsunuz ayetini bizim ne yapmamız lazım? Kulağımıza küpe edinmemiz lazım. Her fırsatta şükürler olsun ya Rab dememiz lazım aziz müminler. Çünkü şükür kulun Allah'la olan samimiyetinin göstergesidir. Ne verdi ki neyine teşekkür edeyim? Haşa! İşte bu yaklaşım iblisin yaklaşımıdır. Hani bir bardağın içindeki dolu tarafı görmek, bir de boş tarafı görmek diye bir yaklaşım var ya psikolojide. İşte Rabbimiz diyor ki size biz dünyada imkanlar verdik. Yarattık, yerleştirdik ve sizden ne bekliyoruz diyor Allahu Teala? Teşekkür bekliyoruz.
Teşekkür aziz müminler. Sanki zor bir şey değil mi? Allah'ım sana şükürler olsun demek gerçekten çok zor bir şey abi. Öyle kolay değil. Bedava ama yine de çok zor bir ibadet. Ve ne yazık ki pek çok insanın hali isyandır. Teşekkür hali değil. Şükreden bir kul değiliz. İnsanların geneli olarak hep isyanlardayız. Ve Rabbimiz bu ikilemi bize anlattıktan sonra geçiyor şimdi Adem Aleyhisselam'ın yaratılışına. Ve biz burada bir mantığı daha göreceğiz aziz müminler. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ. Sizi yarattık diyor Allah-u Teala. Oysa ki burada anlatılan Adem Aleyhisselam. ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا اِلَّا iblis. Sonra biz ona secde edin dedik. Melekler secde etti, İblis secde etmedi. Biz bildiğimiz bir hakikat. Adem Aleyhisselam Rabbimiz yaratmış. Sonra da buna secde edin demiş. Buradaki hakikat şudur. Yani Adem Aleyhisselam'ın insanın şeytana ve meleklere kıyasla Allahu Teala'nın katındaki değerinin daha yüksek olduğunun Rabbimiz tarafından meleklere ve iblise haber verilmesidir. Melekler kabul ediyorlar. Tamam ya Rabbi diyorlar. Bizim için hiçbir sorun yok. Üstün mü diyorsun? Başımız gözümüz üstüne. Ne dersen başı. Biz razıyız ya Rabbi. Meleklerin tavrı bu. İblis, bakın Allahu Teala'nın yaklaşımına nasıl bir tavırla karşılık veriyor. Lem yekun mine sacidin. Kesinlikle secde etmedi. İblisi biliyoruz. Şimdi aziz müminler, Allahu Teala iblisi söyledikten sonra iblislik ne demektir? Onu haber veriyor, onu söylüyor. Bakın, iblis ayrıdır, iblislik ayrıdır. İblis yani şeytan ayrıdır, şeytanlık ayrıdır. İşte Rabbimiz şeytanlığın da ne demek olduğunu bize bir sonraki ayetinde haber verecek. Kâle mâ mena'ake allâ tescude iz emartuk. Allahu Teala'nın cümlesi bu. Rabbimiz buyuruyor ki, sana ben emrettiğim halde emrime karşı gelmenin sebebi nedir ey iblis? Yani neden şeytanlaşmaya çalışıyorsun? İblis aziz müminler, yeryüzünde secde etmediği yer kalmamış diye haber verilen büyük ibadet edenlerdendir. Meleklere imamlık yapandır. O kadar uzun senelerce secde etmiş ki, namaz kılmış ki, namaz kılmadığı yer kalmamış.
Soruyor Allahu Teala. Bakın kırk yıldır namaz kılıyoruz, elli yıldır namaz kılıyoruz. Allah ömür verse belki yüz elli yıl ömür verse Rabbimiz yüz otuz yıl namaz kılmış oluruz. Rabbimiz bakın bize bir konunun sonunun ne kadar önemli olduğunu haber veriyor. Sonu önemli aziz müminler. Sonu nasıl bitecek bunun? Bu hayatımızın sonu nasıl bitecek? İşte Allahu Teala meleklere imamlık yapmış bir varlığa soruyor. Niye ben emrettiğim halde karşı geldin? Gâle, bu cümle çok önemli. Ene hayrun min. Ben ondan daha hayırlıyım. Ve insanlar biz de وَلَقَدْ فَضَّلْنَاكُمْ diyerek Rabbimiz bizi birbirimize karşı üstünlükte farklı yarattığını haber veriyordu Rabbimiz. Biz de bu konuda biraz şeyiz değil mi? İblisvari tavır takınıyoruz. Birilerini beğenmiyoruz. Falanca nasıl olur diyoruz. Bana emir verebilir, bana gel diyebilir, bana git diyebilir. O kim ki? Bakın aziz müminler, Allahü Teala'nın emrine şeytan diyor ki ben ondan daha hayırlıyım. Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbimiz peygamberlik verdiğinde aynı bu yaklaşımla itiraz ettiler. Mekke'nin verile verile peygamberlik bu yetimine mi kaldı dediler. Allah peygamber verecek başka kimse bulamadı mı dediler. Ve saymışlar aziz müminler. O büyük başlar, o patronlar, o Mekke'nin büyükleri kendilerince ben varım, falanca var, filanca var, Taif'ten falanca var. Peygamberlik onlara verilmedi, bize verilmedi de buna niye verildi? İşte bu yaklaşım şeytanın tavrıdır ve Rabbimiz bunu bize haber veriyor. Yoksa aziz müminler, Adem Aleyhisselam yaratılırken böyle bir olay yaşanmış. Bunu bilsek bizim karımız ne? Bilmesek karımız ne? Rabbimiz haber vermeyebilirdi bunu. Ama eğer Allahü Teala bunu Kur'an-ı Kerim'e almışsa bunun mutlaka bizimle bir alakası var demektir. Şimdi görüyor muyuz? Mekkeli müşriklerin tavrının iblisin aynısı olduğunu görüyoruz. Beğenmemişler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Buna mı kaldı peygamberlik demişler. Küçümsemişler. Ve biz aradan bin dört yüz yıl geçiyor, bugüne geliyoruz ve aynı tavrı görüyoruz aziz müminler. İmam Hatiplerin küçümsenmesi. Filanca İmam Hatip mezunuymuş. E, İmam Hatip mezunuysa affedersiniz insan bile değildir. Ona nasıl bir görev verilebilir ki? Bakın, eğer bir insanı küçümsüyorsak ve o insanın küçümsenmesinin haklı bir gerekçesi yoksa işte o zaman Rabbimiz diyor ki ey kulum, ey kulum dikkat et tavrına.
Falanca üstün değil, filancalar üstün değil. Nasıl olabilir böyle bir şey? Tavrı bu diyor, hayırlı bir yaklaşım değil. Şimdi aziz müminler bakınız. Şeytanın mantığını Rabbimiz önümüze koyuyor. Diyor ki şeytan, "Gâle ene hayrun min." Ben ondan daha hayırlıyım. Ben ondan daha iyiyim. Ben ondan daha üstünüm. Şimdi bu bir yargı. Şeytan bunu kendisi için kullanıyor. Halakteni min nârin ve halaktehu min tîn. Bu yargıyı da hani bazen yargı kararını açıklıyor da aradan belli bir zaman sonra gerekçe karar diye gerekçesini basına veriyor değil mi? Yani bu kararı verdik de niye verdik? İşte bu da gerekçesi diye yargı açıklıyor gerekçesini. İşte şeytan aleyhillâne gerekçesini bize haber veriyor. Niye kendisini hayırlı görmüş? Halakteni min nâr. Beni ateşten yarattığın için ben üstünüm. Ve halaktehu min tîn. Onu da çamurdan, topraktan yarattığın için ben ondan üstünüm. Şimdi aziz müminler, bu küçücük cümlecikler büyük bir hakikatı bize haber veriyor. Şimdi Allahu Teala bir emir verdi değil mi? Talimatta bulundu. Şeytan da buna itiraz etti. Olmaz dedi. Yapmam bu emrini yerine getirmem. Niye? Şeytan kendince bir gerekçe açıkladı. Bakınız aziz müminler, şeytan kendince bir gerekçe sundu. Yani şeytan boş yere canımı istemiyor ya Rabbi dememiş. Şeytan bir gerekçe sunuyor aziz müminler. Şundan dolayı ben secde etmem diyor. Şundan dolayı. Şimdi Rabbimiz o gerekçeyi de alıp önümüze koyuyor. Yani şeytan sırf şeytanlık olsun diye, affedersiniz gavurluk olsun diye yapmayacağım ya Rabbi var mı bir diyeceğim dememiş. Kendince bir gerekçe ortaya koymuş, mazeret beyan etmiş. İşte bu cümleler bize büyük bir hakikatı haber veriyor. Ve diyor ki ey insan, ben size namaz kılın diyorum, kılmıyorsunuz. Hepinizin gerekçesi var. Ve hepiniz şeytanın yaptığı hatayı yapıyorsunuz diyor. Şeytan da güya kendince haklıydı. Mazereti vardı. Ama diyor şeytan kazandı mı kaybetti mi? Rabbimiz ona haber veriyor. Şimdi aziz müminler, şeytan kendince haklıyım deyince kazandı mı? Demek ki bizim kendimizce haklı olmamız beş para etmiyormuş. Ben şunu yapmıyorum ya da ben şu günahı işliyorum. Niye? Şöyle bir sebebim var. Ne oldu, ben ne yaptım kendimce? Bir mazeret uydurdum. Ve ben rahatladım. Ya namaz kılmıyorum ama bir sor bir niye? Başımı kaşıyacak zamanım yok. Ne yaptım ben şimdi? Kendimi şeytanın kendini kandırdığı gibi kandırdım. Eğer şeytan kazansaydı ben de kazanırdım.
İşte tesettüre riayet etmiyorum. Hele bir sor niye? İşte zamanımız böyle. Ne yapalım? Ben ne yaptım kendimi? Avuttum. Rabbimiz bu ayette diyor ki ey kulum, eğer şeytan kendini geç, ge, geçersiz bir mazeretle kurtardıysa sen de kurtarırsın. Yok. Benim emrime ve benim yasağıma karşı geliyorsan, uymuyorsan uydurduğun mazeretlerin hiçbirisi kabul değildir. Çünkü diyor şeytanın hatası buydu. Onun için diyor ben haber veriyorum. Kendinizi kandırmayın. Şeytanın hatasını yapmayın. Yapamayacak olsanız zaten ben size emretmezdim. Size faydası olsa o yasakları getirmezdim. O zaman diyor uyun ve kurtulun. Uydurduğunuz mazeretler sizi kandırabilir. Sizi haklı zannetmenize sebep olur ve biz gerçekten öyleyiz aziz müminler. Hepimiz haklıyız. İçimizde hiç haksız yok. İşi büyütelim. Allah'ın lanetli kulları Yahudiler bile kendilerini haklı zannediyorlar. Haklı görüyorlar. Açlıktan öldürsek Filistinlileri, istediğimiz kadar işkence etsek biz yine de haklıyız diyorlar. İşte Yüce Allah bize bu büyük hatanın aslının iblis tarafından işlendiğini ve bizim de bu hataya düşmememiz gerektiğini bu ayette haber veriyor aziz müminler. Rabbimiz bizleri kendini kandıranlardan etmesin. Yüce Allah bizleri emirlerine ve yasaklarına karşı şeytanın takındığı tavrı takınmaktan muhafaza eylesin. Rabbimiz neyi emretmişse hiçbir mazeret uydurmadan tamam ya Rab diyebilmeyi, Yüce Allah neyi yasak etmişse yine hiçbir mazerete sığınmadan başım gözüm üstüne ya Rab diyebilmeyi Yüce Allah bize de evlatlarımıza da nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.